Evet, herkese merhabalar. MG Emlak ailesi, hepiniz tekrardan hoş geldiniz efendim. Bugün sizlere görmüş olduğunuz şöyle Lebiderya, Akbük manzaralı, panoramik deniz manzaralı site içi efendim tam müstakil 3+1 villamızın tanıtımını yapacağım efendim. Evimiz 45 metrekare taban oturumuna sahip. Şu an ben terastayım. Terastan başladım. Şöyle manzarayı göstereyim dedim efendim. 300 metrekarede arsa payımız var. Şöyle aşağıya bakacak olursak mesela efendim yan komşumuz hafif yükseltmiş, toprak doldurmuş, bahçesini o şekilde konuşuyor. Tamamıyla da size ait. Sizin de mesela şu çam ağacına kadar denk geliyor efendim. O sınırdan da size ait. İsterseniz yükselti yapıp bahçenizi o şekilde kullanabilirsiniz. Terastayız. Görmüş olduğunuz manzara bu. Manzarayı seven yokuşuna katlanır diyoruz efendim. 3+1 site içi tam müstakil villamız. Güvenliği var efendim kapı girişinde. Yani burada araç şart, onu belirteyim öncelikle efendim. Araç şart ama burası gayet bakir bir bölge. Özellikle plaj bölgesinde efendim hiç kimse yok. Şurası hemen deniz zaten. Aracınızla efendim 5 dakikada inersiniz. Hiç zahmet çekmezsiniz. Ama araç kullanmayı tercih etmiyorsanız burayı tavsiye etmiyorum. Ama araç şart efendim burası çünkü yokuş. Görmüş olduğunuz manzarayı zaten Akbük merkezden göremezsiniz. Full bu şekilde efendim. Orman, çam ağaçları, yani çevremiz de aynı şekilde. Görmüş olduğunuz gibi villalar bölgesi. Devlet ormanları var efendim. Şöyle çam ağaçları var mis gibi. Etrafı da tertemiz. Komple tadilat görmüş 3+1 site içi tam müstakil villam. Teras alanını göstereyim ben size. Efendim şöyle terasımız. Yağmur, çamur, toz birikmiş. Bakar mısınız? Hemen evimizin dibinde şöyle çam ormanlarım var. Ben aracımı şöyle aşağıya koydum. Ön bahçeyi de göstereyim size. Asıl girişimiz bu taraftan efendim. Şöyle sınır orada. Buraya kadar bahçe alanı, kullanım alanı size ait. Dilediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Mesela yan taraftaki komşumuz şöyle domates, soğan ekmiş. Kendine birkaç karık yapmış. O şekilde değerlendirmiş. Aracınızla evinizin önüne kadar geliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi doğa deseniz doğa da var efendim. Ve full panoramik deniz manzaralı. Her kattan görüyor. Onu da belirteyim. Buyurun hep beraber efendim. Şimdi çatı katından, terasımızdan başladık. Aşağıya doğru inelim hep beraber. Şimdi efendim aşağı doğru inerken ben size göstereyim. Şöyle mermer efendim merdivenlerimiz. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle havalandırma için efendim pencerelerim mevcut. Pimapenlerimiz sıfır. Ev komple A'dan Z'ye tadilat gördü. Onu da belirteyim. Çok güzel. İç kapıları, banyoları, her şeyi tadilat gördü. Şu an ikinci kattayım. Görmüş olduğunuz gibi evimizin iç kapıları tertemiz, bembeyaz bir şekilde. Şöyle site yaşı olarak da efendim burası 15-16 yaşında diyebilirim. Şöyle mükemmel. Yerler laminat parke, ceviz. Şöyle onları da yakından göstereyim sizler için. Parlak bir şekilde. Pencerenin büyüklüğüne bakar mısınız efendim? Gayet güzel.
Buradan şöyle çam ormanları var. Bu tarafta yine çam ormanları ve deniz var. Aynı zamanda eve denk geliyor. Bu odamız efendim hemen hemen 13 metrekare. Yatak odamız. Diğer bir yatak odamız da efendim bu şekilde. Evimiz her yerden güneş alıyor. Onu da belirteyim. Gayet güzel. Mesela yatağınızı böyle koyduğunuzda şuradan efendim Saplıada manzaralı güne uyanıyorsunuz. Gerçekten güzel. Duvarları tertemiz. Evin kendisi komple A'dan Z'ye tadilat gördü efendim. Onu söyleyeyim. Devam ediyoruz. Diğer bir yatak odam. Yatak odalarım üst katta. Bu da güzel. Herkes direkt zaten yatmadan yatmaya giriyoruz efendim evlere. Burası da balkonlu bir yatak odam efendim. Burayı açayım sizler için. Pimapenler görmüş olduğunuz gibi tertemiz. Bakar mısınız balkona? Balkondan göreceğiniz manzara bu. Evimiz site içi tam müstakil villadır. 300 metrekare arsa payları var. Sitede kalan da misafirimiz de çok var efendim. Şöyle aşağıda yaşayanlar var. Herkes kendine göre bahçesini, bağını yapmış efendim. O şekilde emeklilik hayatlarını değerlendiriyorlar. Şöyle kiremitimiz var. Ön verandamızın üstünde. Evimiz gerçekten komple A'dan Z'ye tadilat gördüğü için bakımlı. Şöyle yan taraf, oraya da geçeceğiz. Evet, burası da bir yatak odamız dedik efendim. Burada televizyon anten çıkışlarım da var. Pimapenlerimiz diri. Hepsi sıfır takıldı. Geniş geniş, ferah ferah. Evimiz her yerden güneş alıyor ve temiz bir oksijen hava imkanı var. Efendim banyomuz, banyolar sıfır. Elden geçti. En önemlisi olan benim için de yazın şimdi efendim sıcaklarda bunalıyorsunuz. Şöyle temiz bir duş. Herkesin hakkı diyorum. Termosifonum var burada. Ev alanı bu da içinde efendim. Baymak marka görebilirsiniz. Şöyle devam edelim. Viza marka klozetimiz mevcut burada. Çıkıntı yapılmış. Gayet güzel duruyor. Şık bir görüntü vermiş. Görmüş olduğunuz son sistemde efendim. Şöyle son sistem duşumuz. Bunlar böyle güzel İngiliz telefon kulübesi gibi. Duşumuzu da gösterelim. Temiz. İlk kullanan siz olacaksınız. Bu olay çok iyi bir olay efendim. Şöyle geniş göstereyim ben size. Şöyle görmüş olduğunuz gibi mükemmel banyonun havalandırması, genelde küçücük pencere bırakıyorlar. Alın efendim. Size devasa mükemmel bir banyo penceresi. Şöyle açayım, hatta geniş tutayım. Görmüş olduğunuz alan banyoda oluşan kötü kokulardan efendim hiçbir şekilde banyonun içinde kalmaz. Burada geniş gayet güzel bir lavabom var efendim. Aynı şekilde Hilton dolabımız burada. İçine efendim diş macunu vesaire bütün malzemelerinizi koyabilirsiniz. Şöyle bataryamız da bu şekilde. Lavabomuz gayet geniş, kullanışlı.
Devam edelim. Buraya çamaşır makinesi yeri yapmışlar efendim. Buraya bağlantısı hazır. Prizi de hazır. Termosifonun prizi de burada bu şekilde bağlı. Banyonun seramiklerini göstereyim. Şöyle efendim. Bu şekilde banyomuzun seramikleri gayet güzel, temiz. Devam edelim. Burada yine küçük bir balkonum var. Ön tarafa, ön girişe bakan. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi asıl girişimiz bu taraftan efendim. Evimizin girişi. Bu alan size kalmış. Nasıl değerlendirmek isterseniz o şekilde değerlendirebilirsiniz. Bu evler oynamaya çok açık. Onu da belirteyim. Aklında böyle ben emekli olayım şöyle kendi evimde dilediğim gibi uğraşayım derseniz. Mesela yan komşumuz bayağı bir abimiz çok faal. Her şeyi yapmış. Çiçekleri, böcekleri, efendime söyleyeyim altı bodrum katı bayağı bir uğraşmış. Bahçesi tertipli, düzenli. Siz de aynı şekilde değerlendirebilirsiniz. Yani bu evi aldığınızda efendim şöyle düşünün. Her zaman meşgul olacak bir şeyiniz var. Biraz dağın başındasınız. Onu belirteyim tekrardan efendim. Yukarıda kalacaksınız manzara için. Ama sessiz, kuş sesleri, şöyle ormanla iç içe mükemmel bir hayat sizi bekliyor. Bu evin en büyük özelliği de o. Başta da söyledim. Efendim burası salon ve mutfak kısmımız. Görmüş olduğunuz gibi salon ve mutfak alanı gayet geniş ve ferah. Şöyle tamamıyla bir salonu göstereyim. Bu şekilde salonumuz var efendim. Evimin asıl giriş kapısı burada. Çelik kapımız. Onu da gösterelim. Tertemiz, sıfır. Antrasit çelik kapımız. O da güzel. Şurada mesela şöyle kapatayım ben sizler için. A'dan Z'ye tadilattan geçti dememin sebebi bu efendim. Çok güzel alanlar yaratıldı. Mesela burası merdiven altı. Şöyle bir dolap konuldu. İnşaat ustalarımız burada malzemelerini bırakmışlar. Tüpü vesairesi. Görmüş olduğunuz alan salon. Burada mesela yemek masası koyabilirsiniz. Yine deniz manzaralı bir şekilde yemeğinizi yersiniz. Ve mutfak. Bayanlar ekran başına. Mutfak, mutfak, mutfak efendim. Mutfak alanımız gayet mükemmel. Şimdi sağdan başlayayım sizler için. Şöyle tezgahımız son sistem efendim. Görmüş olduğunuz gibi şöyle antrasit. Mutfak arası seramiğimiz bu şekilde efendim. Görmüş olduğunuz gibi. Yine onu tamamlayan şöyle beyaz prizlerim mevcut. Dolaplarımıza gelecek olur isek şöyle metalik efendim dolap kapakları var. Beyaz. Bu şekilde dolaplarımız, iç dolaplarımız. Şu görmüş olduğunuz cam. Şöyle burası da efendim davlumbaz Ocak, ankastre setimiz, fırın aynı zamanda. Şuraya da bakalım. Şöyle burada da küçük bir çekmecemiz var. Frenli sistem değil galiba. Onu bir daha bir sizler için. Evet, frenli sistem. Gayet güzel. Devam ediyoruz efendim. Mutfağımızı incelemeye bu şekilde. Lavabo alanım çok güzel. Gayet geniş. Bence çok kullanışlı. Lavabo alanım burada. Burada penceremiz var. Eşiniz bahçede efendim. Oyalandığı zaman siz de oradan bunu ya da torununuz, çoluğunuz, çocuğunuz oyalandığında siz de onları buradan şu şekilde takip edebilirsiniz. Hem bulaşığınızı yıkayıp. Bu alan da çok güzel. Dolap alanlarını göstereyim. Kullanışlı lavabo altı şurası. Mesela şu şekilde geliyor. Bu da gayet kullanışlı ve güzel. Burası da bulaşık makinesi için yerim. Her yerin hazır efendim. Burada da buzdolabı yerimiz var. Tabi bu eski en sevdiğim Arçelik'in ilk çıkan buzdolaplarından. Tercihe bağlı. Siz bunu belki dışarı koyarsınız efendim. Şuraya güzel antresit bir buzdolabı yakışır. Onu da belirteyim. Efendim devasa bir mutfak alanım var. Salon alanım da keza aynı şekilde. Şöyle döneyim. Geniş oturumlu efendim. Güzel bir salonum var. Şurada da efendim merdiven altı değil de genelde biliyorsunuz merdiven altını böyle banyo, lavabo şeklinde değerlendiriyorlar. Burada bu evi yapan efendim müteahhitin böldü. Mesela burası tuvalet alanı. Burada hafif bir merdiven altına yarım denk geliyor. Şurada efendim güzel bir el yıkama lavabom ve aynı şekilde Hilton banyom var. Ve en güzel olaylardan biri ilk katta duşum da var efendim. Misafiriniz olduğu zaman tuvalet sırası, duş sırası beklemenize hiçbir gerek yok. Direkt efendim alternatif duşumuz ve tuvaletimiz mevcut. Bu alanda gayet kullanışlı ve beni benden alan en sevdiğim kısma geleyim efendim. Ön veranda alanı. Yani bu ön veranda alanında zaten yazın sıcağında hepimiz dışarıdayız efendim. Şu görmüş olduğunuz ön veranda alanında ömrünüz geçecek. Onu ben size söyleyeyim. Şöyle ahşap pergolesi var. Onu da göstereyim sizler için. Yıpranmamış, gayet diri. Dediğim gibi ev baştan aşağı tadilattan geçti. Güzelce boyaları. Şurada bir şöminemiz de var. Görmüş olduğunuz gibi kullanabilirsiniz efendim. Yani olay bu efendim. Şurada oturuyorsunuz, şöminenizi, mangalınızı yaktınız. Ve akşam güneşi de tam karşıya doğru batıyor efendim. Görmüş olduğunuz manzarada ailenizle birlikte akşam yemeğinizi, sabah kahvaltınızı gönül rahatlığıyla yapıp Şu Akbük'ün güzelliğinden de faydalanıp efendim şöyle çam ormanları, ağaçların, denizin içinde hayatınızı devam edebilirsiniz. Bahçe için söylemiş olduğum alan şuydu. Burayı mesela yan komşumuz yükselti yapmış, toprak doldurmuş. Siz de aynı şekilde yükseltip değerlendirebilirsiniz. Bu da bir alternatif bahçe sevenler için efendim. Dilediğiniz gibi ekip biçebilirsiniz. Kamelya koyan bile var. Neden siz de aşağıya güzel bir torunlarınız ya da çocuğunuz için kamelya koyabilirsiniz. Görmüş olduğunuz görüntü bu efendim. Buradan duruyorsunuz. Şurada mangalınızı yapıyorsunuz. Sağ tarafta yemeğiniz direkt burada hazır efendim. Şöyle veranda alanı da ben sizlere geniş geniş göstereyim. Şöyle kocaman bir veranda alanımız mevcut. Dediğim gibi evimiz 3+1 efendim. Şuradan da aşağıya doğru inelim. Çift çıkışımız var. Ben size ortak alan bahçe, sizin payınıza düşen payı da göstereyim. Şu görmüş olduğunuz kütüklerimiz sınır. Buradan bu şekilde aşağıya doğru devam ediyor. Kademeli bir şekilde iniyor efendim. Onu da söyleyeyim sizler için. Şöyle devam edelim. Bu alan da size ait tamamıyla görmüş olduğunuz gibi. Burayı nasıl değerlendireceksiniz? Şöyle belirteyim. Şimdi buranın iskanları mevcut. Her şey mevcut efendim. Yani ben burayı 1+1 yapanı gördüm. Yani değişik şekilde. Ya, o yüzden başta da söyledim efendim. Şu görmüş olduğunuz kolonlar, taşıyıcı kolon da çok var. Kolonları ellemediğiniz sürece evle istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz efendim. Herhangi bir sorun, herhangi bir problem teşkil etmiyor. Burayı 1+1 yapan da var. Ekstradan misafiri gelirse diye. Şu görmüş olduğunuz duvarı kaldırıyorlar. Biraz iş ama tercihe bağlı yani. Şöyle manzaraya bakar mısınız? Bahçedeki manzaranız. Bu da bahçesi. İş çok. Ev güzel. Manzara çok güzel. Manzara mükemmel. Manzara edecek hiçbir şey yok. Bir tek araç. Özellikle aktif araç kullanan misafirlerimiz bu evi kaçırmayın. 3+1 efendim. Site içi tam müstakil. Sitemizin de ufak bir aidatı var. Burası da diğer bir bahçemiz. Diğer bir yan bahçemiz. Yani evde bahçe bol. Hiçbir şekilde canınız sıkılmaz. Sürekli efendim meşgale olacak alanlarınız var. Buraya bir yükselt, şöyle basamak olursa daha güzel ve daha rahat çıkış olur. Bu eksik kalmış, çıkamadım. O yüzden geri dönüyorum. Evimizde efendim yetişkin zeytin ağacım da mevcut. Komşunun bir dalı da bize gelmiş. Ondan da göz hakkımızı alırız. Evde şöyle etrafında da yetişkin zeytin ağaçlarımız mevcut. Gayet de güzel. Bakımlı bir site. Ya, önüne gelen giremiyor. Gözünüz arkada kalmaz. Özellikle yurt içi ya da yurt dışından ev bakan misafirlerimiz hiçbir şekilde gözünüz arkada kalmasın. Girişte efendim bekçimiz var. Ve güvenlik kameraları mevcut.
Dediğim gibi efendim evimiz 3+1 site içi tam müstakil villamız. Lebiderya ömrü boyu şöyle manzara eşliğinde sizlere keyif, doğanın içinde çam ormanları. Yani yok yok bu alanı ben olsam şöyle çok güzel değerlendiririm efendim. Bu alan da komple size ait. Ön balkonumuz, ön bahçemiz pardon. Ön bahçemizin girişi. Yani her şey olabilir. Aklınıza gelecek. Hayal gücünüzü zorlayın. Yapabileceklerinizi zorlayın. Bir tek buraya profil demirleri yapılacak. Tutunmak için girişinde. Şöyle bir de evi girişinden itibaren göstereceğim efendim. Yolumuz sitemizin yolu. Şöyle sitemizin yolunda bile mükemmel manzara var. Evet. Görmüş olduğunuz efendim 3+1 site içi tam müstakil villamız 4 milyon TL'dir. 4 milyon TL üzerinden de ufak da olsa bir pazarlık payımız mevcut. Arayın efendim. Birebir pazarlık da yaptırırız. Biliyorsunuz MG Emlak ailesi olarak vizyonumuz ve misyonumuz alıcı ve satıcıyı birebir pazarlık yaptırmak efendim. Sizden de %2 komisyon bedeli hariç talepte bulunan emlakçı, dolandırıcı kim varsa şikayet edin. Bu şekilde efendim. Site güzel, ev dipdiri, her şeyiyle yeni. Ben manzara seviyorum. Bana şöyle bir manzara olsun. Ömrüm burada geçsin. Kendim de bağ bahçe işlerini seviyorum diyorsanız efendim bu villamızı kaçırmayın. Güncel fiyatımız 4 milyon TL. Pazarlık payımız mevcut. Hepinize saygılar, sevgiler. Hoşça kalın. Şöyle yolumuzu da kapatayım. Gerçekten şöyle bakınca insan tablo gibi ya. Vallahi tablo gibi. Ormanın içinden denizi görüyorsunuz. 5 dakikada da aşağıdasınız denizde. Koy da çok güzel. Maldivler gibi. Alıcısına hayırlısı olsun efendim. Tekrardan iyi günler, saygılar.